Sevgili dostlar, üniversite sınavlarının kaldırılması gündemiyle hep birlikteyiz. M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli dün yaptığı grup toplantısında üniversitelere giriş sınavının kaldırılması gerektiğini ifade ettiler. Sayın Bahçeli'nin bu söylediğine kesinlikle katılıyoruz ve bunu daha evvel de defalarca dile getirdik. Evet, üniversite sınavları kaldırılmalı. Ama şu andaki mevcut sistemde, şu andaki mevcut şekilde üniversite sınavını kaldırmak söz konusu değil. Üniversite sınavlarını kaldırmak bir sonuç olarak ortaya çıkmalıdır. Eğitime yeni bir reform ile eğitim sistemi düzenlendikten sonra üniversite sınavları da bu yeniliklerin bir parçası olarak kaldırılmalıdır. Üniversite sınavlarını kaldırmanın en önemli parçası ve üniversite sınavlarının kaldırılmasına giden yoldaki en önemli husus on iki yıllık zorunlu eğitimin kaldırılmasıdır. on iki yıllık zorunlu eğitim kaldırılırsa ve buna bağlı olarak meslek liseleri, teknik liseler, sağlık liseleri, askeri liseler, öğretmen liseleri, dil liseleri, teknoloji liseleri, tarım liseleri vesaire vesaire gibi mesleki, teknik, eğitim ve öğretim kurumsallaştırılıp ilk öğretim ve orta öğretimden sonra öğrenciler bu alanlarda liseler okurlarsa bu liselerden üniversitelere geçiş sınavsız olması mümkündür. Ancak şu andaki hali hazırdaki işleyişte üniversite sınavlarını kaldırmanın hiçbir anlamı olmaz. Bu ileride başka sorunlara da sebebiyet verir. Biz ilk ve orta öğretimimizi zorunlu yaparak orada kimlik, karakter sahibi, öğrenmeyi öğrenen ve düşünmeyi düşünen nesiller ve öğrenciler yetiştirirsek sonrası zaten kendi yolunu bulmuş olur. Biz yeni nesle çalışmanın, üretmenin, çiftçilik yapmanın, hayvancılık yapmanın, insanlara değer katan meslekler ve işler olduğunu öğretmeliyiz. Yeni nesil ne yazık ki Instagram etkisiyle, TikTok etkisiyle kısa yoldan plazalarda lüks hayat ve masa başında lüks kıyafetler ve üniformalar içerisinde iş yapmanın peşinde. Bunun bir erdem olmadığını, bunun yanlış olduğunu yeni nesle öğrettiğimiz bir öğretim sistemi ortaya koyabilmeliyiz. Söylediğimiz gibi eğitim öğretimimizi resmi ideolojiden, sadece resmi ideolojinin propagandası olmaktan çıkardığımız zaman ve öğrencilerimize öğrenmenin ne demek olduğunu öğrettiğimiz zaman, düşünmenin ne demek olduğunu düşündürdüğümüz zaman ve öğrettiğimiz zaman öğrenciler ve insanlar kendileri öğreneceklerdir.
Eğitim reformu Türkiye için gereklidir. Mevcut AK Parti iktidarı birçok defa birçok konuda eğitimde yeniliklere gitmiştir. Ama bunların yerinde olmadığı, doğru olmadığı ve yeterli olmadığı şu an apaçık ortadadır. Türkiye'nin eğitim sistemini milli ve yerli ve milli şuura dayanan ve tarihten köklerini alan bir sistemle yeniden inşa edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve eğitimimizi şekillendirecek olan bizler olmalıyız. Amerika'nın Fulbright Eğitim Komisyonu bizim eğitimimizi şekillendirmemeli. Ne zaman ki bu Amerikalılar bizim eğitimimize müdahil oldular, eğitim sistemimiz baştan sona yanlışlarla doldu. Ve eğitim sistemimiz ve öğretim kurumlarımız eğitmemek ve öğretmemek üzerine kuruldular ve inşa edildiler. Bu çarpıcı gerçeği bütün vatandaşlarımızın dikkatine sunmak istiyoruz. Biz Fulbright eğitimini, Fulbright Komisyonu'nu kabul etmiyoruz ve Fulbright Antlaşması'nı yok sayıp iptal edip milli bir eğitim ortaya koymamız gerekiyor. Ve bu eğitim konusunda ve bu oluşturacağımız eğitim sisteminde baştan sona A'dan Z'ye her şeyi planlamalı ve her şeyi kendi kültür ve medeniyetimize uygun olarak kurgulamalı ve geleceği inşa edecek bir insan yetiştirecek bir nesil ve bir eğitim modeli ortaya koymalıyız. Bu eğitim reformunda eğitim ve öğretimle ilgili, öğretmen ve öğrenci ile ilgili ve eğitim materyalleriyle ilgili ve müfredatla ilgili bütün konular baştan sona yenilenmeli ve elden geçirilmelidir. Bizim öğretmen atamalarını ne şekilde nasıl yapacağımız, mülakatlarının ne şekilde nasıl olacağından tutun, ücretli öğretmenlerin kaldırılmasına kadar, on yıllık ücretli öğretmenlik yapanların kadroya alınmasına kadar, okulların fiziki şartlarına ve eğitim öğretim teçhizatlarına varana kadar, öğrencilerin ailevi durumlarına, öğrencilerin okullarda gıda takviyesiyle buluşmalarına kadar her türlü şey müfredat, müfredatla ilgili olsun ve diğer bütün eğitim parçalarıyla olsun hepsiyle elden geçirilmeli ve yeni, yerli ve milli bir eğitim sistemi ortaya konulmalıdır. Bu yapılabilir. Bu çok zor bir şey değil. Bunu biz daha evvel tarihte başardık. Bunu tekrar başarabiliriz. O yüzden Yeni Dünya Partisi olarak mevcut ve gelecek durumu göz önünde bulundurarak bu düşüncemizi kamuoyumuzla paylaşıyoruz. Biz bu plan ve projemizi milletimizin takdirine sunuyoruz. Yeni bir eğitim sisteminin ve milli bir eğitim sisteminin Türkiye'nin tek kurtuluşu olduğunu vurgulamak istiyoruz.
Öğretmen atamaları her zaman problem olmuştur Türkiye'de. Bu bir ayıptır. Bu bir utanç kaynağıdır. Öğretmen liseleri olmalı. Öğretmen liselerinden sonra geçişler eğitim fakültelerine sınavsız olmalı ve öğretmen ihtiyacı ne kadarsa ona göre öğretmen adayları alınıp üniversitelerde eğitilmeli ve buna göre atamalar yapılmalı. Ve gençlerimiz eğitim öğretim hayatını diploma sahibi olmak için, meslek ve para kazanmak için yapmamalılar. Eğitim ve öğretim, ilmin ve bilimin mantığına para kazanmak yanlıştır ve aykırıdır. Eğitim ve öğretim, ilim ve bilim tahsili para kazanmak amacıyla yapılmaz. Ama toplumumuzun içerisinde bulunduğu şartlar ne yazık ki bunu bir zaruret olarak insanlara seçenek olarak sunulmaktadır. O yüzden eğitim öğretim anlayışımızdan öğretmen atamalarına kadar, öğrencilerin üniformalarına kadar, müfredata kadar her şey baştan sona yenilenmeli ve yeni bir milli eğitim sistemi kurulmalıdır. Yeni Dünya Partisi olarak bu duygu ve düşüncelerle bütün dostlarımızı ve bütün izleyenlerimizi, bütün vatandaşlarımızı en kalbi duygularımızla selamlıyoruz.